Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir muadil Lego setiyle daha karşınızdayım. Görenler hemen tanıyacaktır. Bu bir Overwatch figürü Bastion. Ne yazık ki retired, yani üretimden kaldırıldı ve şu an e, mevcut satı, satan kişiler içerisinde ise astronomik fiyatlara ulaşmış durumda. Siz de bu serinin hayranıysanız ve elinizde olmasını istiyorsanız muadillere yönelebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz ithal üründe görüyorsunuz. E, bütün Overwatch serilerinin neredeyse hepsi yapılı bir şekilde e, sizlere sunuluyor. Şu şekilde bir poşetin içinde çıktı. Şu poşeti görüyorsunuz. Biraz özensiz bir paket olmuş ama bütün poşetler burada. Kılavuzu size göstereyim kabaca. Kılavuza bakın, direkt olarak yapım aşamalarına geçmiş. Pek bir detay vermemiş. Hemen nasıl yapılacağıyla alakalı bilgiler sunmuş. Şu şekilde devam ediyor. Ve sonlara doğru da bakınız, içinden bir de etiket çıktı. Özensizce konmuş. Biraz beni şaşırttı. Bunu da kenara koyalım. Şu şekilde biz Bastion'ımızı el alabiliyoruz. Hangi poşeti nerede kullanacağımızla alakalı pek bir bilgi de göremedim. Açıkçası merak ediyorum nasıl olacak diye. Hemen dilerseniz poşetlerimizle yapmaya başlayalım. Ee, şimdiden sabırsızlanıyorum ve merak ediyorum. Haydi o zaman gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, yapıma devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi en son şu aşamadayız. Ama parçaların hepsini şu şekilde görebiliyorsunuz. Niye böyle yaptım? Çünkü poşetlerin belli bir numarası yok ve burada da yapım kılavuzunda da herhangi bir numaralandırma yapılmamış. Görmüş olduğunuz gibi böyle bütün poşetleri kutulara boşaltıp artık parçaları tek tek bulmak suretiyle yorucu bir süreç e, olmasına rağmen devam ediyoruz. Farklı bir durumla karşı karşıyayım. Gerçekten şaşırdım ama olsun. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden Bastion'ı yapmaya devam ediyoruz.
iki yüz üç aşamanın otuz dördüncüsündeyiz arkadaşlar ve robotumuz şu şekilde. Parçalarımız şu şekilde numaralandırmış vaziyette ve görmüş olduğunuz gibi otuz dördüncü aşamadayız. Parçalar ve kalite güzel. Aslında uygun bir şekilde tasarlanmış. Gayet tatmin edici bir seviyede ama parçalar çok sert. Bir normal Lego tuğlasına göre inanılmaz zor. Ee, birbirlerine takılabiliyorlar. Hemen vakit kaybetmeden otuz dördüncü adımla devam edelim. Evet, an itibariyle sekseninci adımımızı bitirmiş bulunmaktayız. Ve görmüş olduğunuz üzere kolumuz ve gövdemizin bir kısmı ortaya çıkmış durumda. Hemen hemen yolu yarıladık. Parçalarımız bu şekilde görüyorsunuz. Hemen hiç vakit kaybetmeden şu kolumuzu da göstereyim şu şekilde. Farklı bir tekniği var. Çok değişik bir tasarım ögeleri kullanılmış. Bu arada şu arkada ışıklı led kullanılmış, ışıklı tuğla kullanılmış, brick kullanılmış. Ama ne yazık ki bu brick çalışmıyor. Bu da onun, eee, bir azizliğine uğradım. Ama ziyan yok, onu tamir edeceğim inşallah. Hemen seksen birinci adımla devam ediyoruz. Sonucu merakla bekliyorum. yüz yirminci adıma doğru gidiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Bastion robotumuz artık iyice ortaya çıktı. Ayakları bitti. Şöyle göstereyim sizlere. Ayakları istediği şekilde oynayabiliyor, hareket edebiliyor. Çok güzel bir hale aldı. Parçalarımız da iyice azaldı tabii ki. Hemen son aşamaya da geçmek istiyorum. Bu sebeple hiç vakit kaybetmeden son aşamamızı da yapalım ve Bastion'ı bitirelim. Bu da Bastion'ın kazandığı ikinci form arkadaşlar. Şu şekilde oluşuyor. Kafa kısmını çıkartıyorsunuz ve eğildiği zaman bu hale geliyor. Bu da çok güzel. Fazla yer kaplamıyor. Gayet hoş. Zaten oyun oynayanlar bileceklerdir. Bu formu da ayrıca güzel. Tavsiye ederim. Buradan kafa kısmını çıkartıyorsunuz. Ve bu şekilde silahını döndürerek, kollarını hareket ettirerek istediğiniz gibi sergileyebilirsiniz.
Ve yapım aşamalarının sonuna geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Overwatch'umuzun medarı iftiharı Bastion'ımız hazır. Çok güzel, çok hoş bir robotla karşı karşıyayız. Bütün uzuvları oynuyor. Bütün uzuvları değiştirilebilir. Ve tabii ki birazdan göstereceğim ikinci halini de alabiliyor. Şurada göstereceğim size ikinci hali. Overwatch'taki oyundan da aşina olabileceğiniz bir e, seri taramalı moduna geçen silah modu. Her uzvu oynuyor. Her uzvunda bir hareket var, bir aksam var. Çok e, oynanabilitesi güzel bir form olmuş. Tek kusuru buradaki aydınlatılabilir L E D brick çalışmıyor ama onu halledeceğim. Ben çok beğendim. Hep istediğim bir setti. Biraz zamanı geçmişti. Çok da pahalıydı ama yine de almak istedim. Şöyle göstereyim size daha farklı olarak. Bakın, üzerindeki mekanik kuşa kadar her şeyini düşünmüşler. Bütün detaylar hepsi ayan beyan ortada. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Birazdan sizlere bunu dönüştürülmüş halini de göstereceğim. Hemen isterseniz onu da gösterelim.